2015 yılında yaşadığınızı hayal edin. Bir pazar günü evde otururken içinizi birdenbire can sıkıntısı kapladı. Evinizin çatısındaki uçan aracınıza binip süpermarketten bir konyak ve biraz da yiyecek bir şeyler alıp eve geri döndünüz. Konyağın kutusunu açtığınızda ise yüzünüzde şaşkınlığın hakim olduğu bir ifade belirdi. Kutunun içerisinden metal bir parça çıktı. Bir bilete benziyordu. Üzerindeki yazı ise oldukça esrarengiz ve ürperticiydi. Biletin üzerinde aynen şöyle yazıyordu. 2015 yılında çekilen bu filmi izlemeye hak kazanan 1000 kişiden sadece birisi oldunuz. Tebrikler. Öyle bir film düşünün ki şu an bu videoyu izleyen, hatta şu an dünyada yaşayan hiç kimse bu filmi izleyemeyecek. Çünkü bu film 18 Kasım 2115 yılında vizyona girecek. İlk bakışta gerçek dışı veya kurgu gibi gelse de bu gizemli yapıt tamamen gerçek. Hatta film 2015 yılında çekildi ve vizyona girmek için zaman ayarlı bir kapsülün içerisinde 2115 yılını bekliyor. Konusunun ve detaylarının pek fazla bilinmediği bu film, John Malkovich tarafından yazıldığı söylenmekte. Başrolde de Malkovich'i gördüğümüz bu yapıt, deneysel bir çalışma olarak görülüyor. Bilim kurgu türünde olduğu düşünülen filmin türü de tam olarak bilinmiyor. Dediğim gibi bu film hakkında hiçbir şey belli değil. Ancak gün geçtikçe teorilerin çoğalmasıyla birlikte film giderek daha esrarengiz bir hal alıyor. İnsan para kazanamayacağı bir filmi neden çeker? Neden o film için milyon dolarlar harcar? Bu film günümüzde dünyanın sırlarını 100 yıl sonra yaşayacak olanların öğrenmesi için bir takım kişiler tarafından hazırlanmış olabilir mi? Film şu anda kurşun geçirmez ve mühürlü bir kapsülün içerisinde ve bir konyak ile muhafaza ediliyor. Üzerinde ise 100 yıla ayarlanmış bir zaman kilidi var. Konyak ile birlikte bekletilmesinin sebebi ise yanındaki konyağın da minimum bekleme süresinin 100 yıl olması. Yani asıl tadını bulabileceği ve daha lezzetli hale gelmesi için 100 yıl beklemesi gerekiyor. Tıpkı filmle birlikte tüketilmeye ayarlanmış gibi.
100 yıl sonra bu filmi herkes izleyemeyecek. Kimlerin izleyebilecek olması ise filmi daha da esrarengiz kılıyor. Film için 1000 adet metal bilet bastırıldı ve bu biletler rastgele konyak şişelerine yerleştirildi. Konyakların da 100 yıl bekleme süresi olduğu için haliyle biletlerin dağıtımı da filmin vizyon tarihiyle aynı olacak. Bu gelişmelerin tamamen konyak şirketinin yaptığı bir reklam olduğu öne sürüldü. Ancak yapılan açıklamalarla birlikte tüm bu teoriler yalanlandı. John Malkovich filmin 100 yıl önceki gözlemlere dayandığını ve bunu izleyenlerin 100 yıl sonra geriye gitmesini, yani günümüzü hissetmelerini istediklerini söyledi. Bu arada 6 yıl geçti bile. Geri sayım şu an 94 yıl kaldığını gösteriyor. Filme dair 3 farklı fragman yayınlandı. Neden birbirinden farklı olduklarını ilerleyen bölümlerde anlayacaksınız. Öncelikle yayınlanan ilk fragmanı izleyelim ve konuya öyle devam edelim.
In 2015, I, John Malkovich, shot a film which will be held for 100 years. The time required to create Louis XIII. Imagine the future.
You're late.
You miss me that much? Must be terrible for you. 2015. Thrilling.
Hey, what are you guys doing here?
Aslında tek bir film olarak hazırlanan bu eser kendi içerisinde üçe ayrılıyor. 2015'te dünyanın nasıl bir ortam olacağına bakılarak bu üç farklı bölümün sadece bir tanesi vizyona girecek. Fragmanlardan yola çıkarak bölümlerden ilkinde doğanın hakim olduğu, savaşın olmadığı ve tüm canlıların iç içe yaşadığı bir dünya kurgulanırken, ikincide ise tamamen teknolojinin ve yapay zekanın hakim olduğu bir dünya öngörülmüş. Üçüncüde ise insanların teknolojiyle başa çıkamadığı ve yapay zeka ile savaş halinde olduğu bir dünya düşünülmüş.
Bu bölümlerden yola çıkarak iki teori oluşuyor zihnimizde. Ya bu filmin yapımcıları tamamen varsayımsal olarak tüm bunları kurgulamış ya da filmin yapımcılarının aslında her şeyin farkında olduğu ve dünyayı kendilerinin yönettiği, bu sebeple günümüzde kimsenin bu filmi izlemelerini istemedikleri. İlk teori her ne kadar temiz ve normal görünüyorsa, ikinci teori ise bir o kadar acımasız ve ürpertici geliyor kulağa. Umarım ilk teori doğru olandır. Filmin fragmanlarında iki ana temaya vurgu yapılmış. Birincisi düşün ve geleceği hayal et. İkincisi ise siz bu filmi asla göremeyeceksiniz. Tüm bu teorilerin, fikirlerin, düşüncelerin doğru olup olmadığını muhtemelen şu an yaşayan hiç kimse asla bilemeyecek. Tabii onlar dışında, yapımcılar ve oyuncular. Bu filmden yola çıkarak Einstein'ın öngörülerle dolu olan o meşhur sözü geliyor akıllara. Üçüncü Dünya Savaşı'nı bilmiyorum ama Dördüncü Dünya Savaşı muhtemelen taş ve sopalarla gerçekleşecek. Filmin galası için yapılanlar da oldukça garip ve merak uyandırıcı. Gala için özel olarak 100 adet bilet üretilmiş. Bu biletler ise özel olarak seçilmiş insanlara dağıtılmış. Tabii o insanlar filmin galasına asla gidemeyecekleri için biletleri torunlarına ve bir sonraki nesillere verecekler. Ancak tıpkı filmde olduğu gibi bu kişiler hakkında da en ufak bir bilgi yok. Her şey bir sır gibi saklanıyor adeta. 3 bölümden oluşan bu filmin senaryosunun altında yalnızca Malkovich'in imzası var. Bir başka teoriye göre Malkovich'in Illuminati örgütüne hizmet ettiği, bu kurgunun ise sadece Illuminati'nin sırlarını saklayan bir film olduğunu ve gelecek nesillere bunları açıklamak amacıyla yapıldığı düşünülüyor. İnsan ömrünün ortalama 80 yıl olduğunu düşünürsek hiçbirimiz tüm bunlara kesin bir cevap bulamayacağız. Tabi ilerleyen yıllarda gençlik iksiri bulunmazsa eğer. Yeni ve güncel videolar için abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.